Fehezemuhum biiznillah. Allah'ın izniyle. O efendim 300 kişilik grup, 150 bin kişilik dev bir ordu var. Fehezemuhum, hezimete uğrattılar. Biiznillah, Allah'ın izniyle. Ve katele, öldürdü Davud Aleyhisselam Calut'e. O düşman ordusunun ordu komutanı Calut'u efendim dev azman bir adamdı. Onu gebertti gitti. Rivayet edilir, tefsirlerde geçer. Eline 3 tane taş aldı. Hatta tefsirlerde değişik rivayetler var. İşte yolda giderken bir taş, beni al beni al falan. O taşları aldı. Taşları eline aldı. Bu kuş lastikleri olur, sapan derler. Onun üzerine yerleştirdi. Efendim onu fırlattığı gibi Allah'ın lütfu keremiyle ve ma rameyte iz rameyte velakinnallah rama. Seyit Onbaşı Çanakkale'de attığı zaman zaten o topun yarısı toprak içerisinde kalmış, 28 kişiydiler. Efendim denizden gelen o Elizabeth veyahut da Orşin'den gelen top oradaki bütün askerlerin hepsini şehit etti. Bir iki kişi kaldı ortada. Ondan sonra bir şekilde sırtına aldığı o 270 kiloluk top mermisini yerleştirdi. Patlattığı gibi Allah'ın lütfu keremiyle gemiyi, Orşin'i batırdı. Şimdi Davut Aleyhisselam eline aldığı o taş efendim sabana yerleştirdi. Bismillah fırlattığı gibi zırhı vardı. Zırhını deldi. Efendim Calut ve ardından da efendim yüzlerce kişiyi yere serdi. Yapan Allah'tır Celle Celaluhu. Mesela bunun çok misalleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı'nda olsun, eline bir avuç alıyor. Serptiği gibi bütün düşmanların gözleri kumla doluyor. Bir avuç toprak bütün düşmanların gözünü kumla doldurabilir mi? Ama bunlar oluyor. Ve katele, öldürdü Davud Aleyhisselam Calut'u yere serdi. Ve ataullahul mulke vel hikme. Yani o zamana kadar böyle bir şey olmadı. Davut Aleyhisselam devlet başkanı oldu hem de peygamber. Yani Allah ona hem saltanatı verdi hem de peygamberlik verdi. İlk, yani saltanatla peygamberliği bir araya toplayan ilk peygamber Davut Aleyhisselam olmuştur. Kendisi hem devlet başkanı oldu hem de peygamberlik vazifesi. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem devlet başkanıydı hem de peygamber. Saltanat kelimesi yani otorite ve yetki İslam ahkamına göre adaletle hüküm sürmektir. Yani mesela bazıları o adam saltanat sürüyor kelimesini kullanıyorlar. Çok büyük yanlıştır ve bu kelime tehlikelidir. Yani saltanat sürüyor derken vur patlasın çal oynasın, güne gün demiyor diye tercüme ediyorsan o başkalarının seni yanıltmasıyla aklında kalan batıl bir bilgidir. Saltanat İslam ahlakıyla adaletle hükmetmektir. Bu sultan kelimesi Arapça bir kelimedir. Onun için ve atahullahul mülke vel hikme ve allemehu mimma yeşâ. Allah ona <clears throat> vahiy olarak dilediği ilimleri öğretti. Peygamberlere vahiy gelir.
Nokta. Şimdi savaşın seyrinin burada bittiğini Kur'an-ı Kerim bize haber verdi. Başka bir konuya geçiyor. Dedik ya, Kur'an-ı Kerim'in böyle bir özelliği var. Bir meseleyi anlatır, o ayetin içerisinde konu devam edecek diye bahsederken başka bir konuya geçer. وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْدَهُمْ بِبَعْدٍ. Eğer Allah'ın bazı kullarıyla bazı kullarının şerrini ortadan kaldırması olmasaydı, Mevla bazı hiç tahmin etmediğin bir grup çok büyük bir düşman ordusunu tarumar edebilir, Allah ettirebilir. Olur mu? Olur. Eyvah, bu işler nasıl düzelecek? Allah Allah'tır. Mevla azıcık bir grubu gönderir, ortalığı darmaduman ettirir. Ne düşman kalır, ne kafir kalır, ne zalim kalır, ne hain kalır. Mevla hem her taraf sulh olur. La teştevlu bisebil muluk fe inne vasil mülkü biyedi. Resulüm buyurdu ki, Allah buyuruyor kutsi hadiste, siz devlet erkanına hakaretle uğraşmayın. Siz bana itaat edin. Siz bana itaat ederseniz idareciler size güzel, adil davranırlar. Orta Doğu'da <clears throat> büyük sıkıntılar, İslam aleminde sıkıntılar var. Eğer bu millet Allah'a sıdkı sadakatle tövbe-i nasuh ile dönse, Allah idarecileri de mülayim hale getirir, selamet olur. Fakat <clears throat> siz bana asi olursanız onları ise efendim cevru zulmettiririm buyuruyor. Ve levlâ def'ullâhin nâs. Eğer Allah'ın insanların şerlerini birbirleriyle defetmeseydi lefesedetler. Yeryüzü fesada boğulurdu. Velakinnallah zü fadlin alel alemin. Allah alemlere, kullarına büyük lütuf sahibidir. Şimdi Davut Aleyhisselam'dan mesele açılmışken Davut Aleyhisselam'a Allah zırh yapma ve çok el sanatları özelliği vermişti. Mesela ayet-i kerimede Bismillah ve elenne lehul hadid. Biz demiri ona çok yumuşak ettik. Eni'mel sabigatin ve kaddir fisserdi ve amelus saliha. Yani <clears throat> uzun zırhlar yap, bedenini örtecek zırhlar yap ve onları güzel ölçülerle düzenli bir şekilde o zırhlarını ör. Mevla ona o özellikleri verdi. Ve amelü saliha, salih ameller işle. Yine başka bir ayette ve allemnahu sanate lebus, zırh sanatını, yani Davut Aleyhisselam demircilikte zirveydi. Böyle eliyle pamuk eğer gibi demir işlerdi. Sanate lebus lekum <clears throat> litahsinukum min besikum. Şu da önemli bir ayeti kerimedir. Ve verise Süleymanu Davud'e. Davut Aleyhisselam o bölgeye, Orta Doğu'nun tamamına hakim olduğunda Calut'u öldürdü. Devlet başkanı oldu. Ondan sonra Talut işte komutanlığına devam etti. Büyük fetihler yaptı. Daha sonra savaş alanında Talut şehit oldu. Allah gani gani rahmet etsin. Talut'un kızıyla Davut Aleyhisselam evlendi. Ve verese Süleyman Davut Aleyhisselam'ın vefatından sonra Süleyman Aleyhisselam Davut Aleyhisselam'ın bıraktığı o devlete kendisi ve verise mirasçı oldu. Süleyman Aleyhisselam Davut Aleyhisselam'a. Yani ona bıraktı. Devlet başkanlığını Davut Aleyhisselam oğluna bırakmış oldu. İşte Osmanlı, yani babadan evlada geçişle ilgili delil var mı derler. Bu ayet-i kerimedir. Mesela bu ayet-i kerimede ne diyor? Ve verise mirasçı oldu. Süleyman Aleyhisselam evlat. Davut Aleyhisselam devlet başkanı. İşte bugünden beri anlattığımız bu. Yani Davut Aleyhisselam devleti kurtardı. Zalimleri ortadan kaldırdı. Ondan sonra kendisi dünyaya hakim oldu. Peygamberlik vardı. Vefat edince de bunu oğluna bıraktı. Oğlu bu işin liyakatlisiydi. Bıraktı. Şimdi Osmanlı da bu çınar ağacını devam ettirdi. Bununla ilgili bazı şeyler konuşup duruyorlar. Yani desteksiz konuşmamak lazım. Kur'an-ı Kerim yani bu şekilde bir tayinden bahsediliyor. Davut Aleyhisselam oğluna bırakıyor burada. Ve kâle ya eyyühen nâs ullimnâ mantıkat tayr. Yani mesela bizim tarih hocamız vardı. Derdi ki Osmanlı tarihine baktığımız zaman biz Kanuni kadar daha dirayetli bir devlet başkanı, Fatih gibi, Yavuz Sultan Selim gibi, buna benzer Sultan Ahmetler gibi daha dirayetli bir devlet başkanı bulamazsın ya. Ya Allah Celle Celaluhu öyle bir mukadderat tayin etmiş ki yani babadan oğula geçiyor ama bazı dönemlerde sendelemeler olur. En başarılı bir insan bile bazı zikzaklar çizebilir. Dünya cennet değildir. Onun için meselelerin bütününü iyi görmek lazım. Ya eyyühennâs ullimnâ mantıkat tayr. Süleyman Aleyhisselam diyor ki Allah bana kuş ilmini öğretti. Kuşlarla konuşurdu. O konular gelecek. Ve utina min kulli şey. Her şey verildi. Dünya tarihindeki Süleyman Aleyhisselam'ın hakimiyeti kimseye verilmedi. Dünyaya hakim idi. Arslanlardan, kaplanlardan, kuşlardan orduları vardı. Hüdhüd ordu komutanıydı mesela. Nereye gitti dedi. Komutan nereye kaçtı? Daha sonra istihbarat yapmış meğer. Demek ki kuşlar da yani kimin ne yaptığını görebiliyor. O hüdhüde mahsus değil. Bütün canlılar bizi görüyor. Mesela Neml suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Karıncalar insanların ne yaptığını biliyor. Ondan sonra karınca diyor ki bak Süleyman Aleyhisselam geliyor. Geleni tanıyor. O insanlar diyor farkında olmadan sizi ezerler diyor. Yani karınca deyip geçmeyeceksin. O da insanların ehvalini biliyor. Acayip. İnne hazellehuvel fadlul mubin. Peki. Bu konuyla alakalı birkaç hadis var mühim. El İslam'ı ve Sultanı Ehavan. İslam ve devlet otoritesi ikisi aynıdır, ikizdir, bitişiktir diyor, bitişik. Ehavan diyor. La yesluhu vahidun minhuma illa bisahibi. Yani İslam düzgün olamaz, devlet düzgün olamaz. Yani birbirine bağlıdır. Efendim, fel İslam'ı eminun. İslam emniyettir. Ve sultanu harisun. Devlet koruyucudur.
Yani İslam emniyeti sağlar. İslam diyor ki öldürme. Kimsenin canına, malına, ırzına, şahsına yapma. Yani harama elini uzatma. Helalinden yaşa. Bunu İslam diyor. Devlet ne yapacak? Askeriyle, polisiyle hudutları gözetecek. Yani güvenliği sağlayacak. İslam emniyettir. Devlet koruyucudur. Ve ma la emine lehu münhedimun. Emanet gitti, yıkılır. Ve la harise lehu, devleti gözetmezsen dayun, zayi olur. Bu hadis mühim bir hadistir. Onun için İslam ve devlet birbirleriyle bütün olmalıdır. Sen birbirinden koparttığın zaman sadece polis emniyeti sağlarsa adam suç makinesi 20 defa giriyor, 30. da yine çıkıyor. Yine arsızlığına, yolsuzluğuna, üç kağıdına öldürmeye devam ediyor. Sen İslam ile İslam emniyeti sağlar. Devlet güveni sağlar. Onun için İslam'la devlet bütünleşmesi lazım. Böyle söylüyor hadis-i şerif. Yine innallah yerfeul azabi men yusalli min ümmeti ammen la yusalli. Dikkat diyerek bu hadisi okuyorum. Lütfen dikkat. Namaz kılanlar hürmetine Allah kılmayanlardan azabı kaldırıyor. Zekat verenler hürmetine ammen la yüzeki. Zekat veren vermeyenlerden azabı kaldırıyor. Yani zekat vermeyenler zannetmesinler ki bizim hürmetimize Allah hayat veriyor. Yok. İyiler hürmetine yaşıyorlar. Ve bimen yasum ammen la yasum. Oruç tutanlar hürmetine tutmayanlar birkaç gün yiyip içiyorlar. Ve bimen yahuccu ammen la yahuccu. Hac yapanlar hürmetine yapmayanlar hayat sürüyor. Ve bimen yücahidu ammen la yücahidu. Cihad edenler hürmetine yatanlar efendim yani mücadele eden askerle vatanını koruyan askerle yatan asker bir mi? O mücadele eden asker olmazsa yatan askerin de ülkesi gider, devleti gider. Velem işteme'u ala terki hazil eşya. Bak buraya dikkat. İnsanlar bütünüyle bu işlerden vazgeçseler ma enzerahumullahu tarfetayn. Allah bir an müsaade etmez. İşte ülkelerin yıkılması buradan kaynaklanıyor. Allah'ı terk ettin mi Allah Celle Celaluhu hayat vermiyor. Sümme tela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve levlâ defulnâ ba'dhum ba'din. Allah insanların bazısını bazısıyla defetmeseydi lefesedetler. Yeryüzü fesat olurdu. Ve levlâ fîküm ricâlun huşşa. Resulüm buyurdu ki huşu sahibi kullar olmazsa ve bahim rutta, otlayan hayvanlar canlar. Süleyman Aleyhisselam yağmur duasına gidiyordu. Yağmur duasına topladı. Yağmur kıtlık var. Yağmur duasına giderken bir de baktı ki bir tane karınca sırtını yaslamış, ayaklarını kaldırmış. Ya Rabbim biz aciz bir kuluz, bizi yarattın. Yani aciz bir canlıyız, bizi yarattın. Susuzluktan öleceğiz. Senin mülkünde yaşıyoruz. Başka ne yapalım ya Rabbim? Böyle dua edip duruyor karınca. Süleyman Aleyhisselam dedi ki arkadaşlar duaya gerek kalmadı. Hadi dönelim geriye. Dediler ya Süleyman dua etmedik. Duydu ya karıncanın duasını. Dedi bize gerek kalmadı, dönelim geriye. Bir de baktı şar yağmurlar yağdı.
Ve behaimun rudda diyor, hayvanlar olmazsa. Ve sibyanun rudda, süt emen cip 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 süt emen çocuklar olmazsa la sabbel azab sabba, başınıza yağmurlar gibi azaplar dökülür. Ne kıymetin var senin? Sana meydan okuyan bir adamı iş yerinde çalıştırır mısın? Üstelik maaş verir misin? Sana meydan okuyor adam. İyiler hürmetine bu dünya ayakta duruyor. Allah bizi rızasına nail eylesin. Son nefeste iman cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. La yezalu min ümmeti ümmetin kaime. Ümmetim içerisinde dimdik, adam gibi ümmetlerim olacak. La yedurruhum men hazelehum. Hazele kötü. Efendim kötü adamlar onlara zarar veremeyecekler. Ve la men halefehum, onlara muhalefete aykırı olanlar. Hatta yeti emrullah. Allah'ın emri kıyamet kopuncaya kadar ve hum ala zalik. O ehli sünnet çizgisinde yürüyen dürüst benim kamil mümin kullarım olacak. Efendim yani bu ebdaller diyarı, büyük Allah'ın halis kulları rivayetlerde Şam diyarında olduklarından bahsedilir. Veya işte ehli sünnet çizgisinde yürüyen kamil müminlerden olduğu bahsedilir. Burada da zaten ve hum Şam diyor. Rivayet Buhari rivayetidir bu. Benim ümmetimden bir grup olacak. Kötüler zarar veremeyecekler. Aykırı olanlar zarar veremeyecekler. Kıyamete kadar ehli sünnet çizgisinde yürüyen o kullarım olacaklar. Allah bizi onlardan eylesin. Yine burada ve hum bil fekalu el anhum ya emirel müminin inni semi'tu Resulullah yekul el ebdalu yekunune bişşam. Ebdaller Şam'da bulunurlar. Ve hum erbaune raculen. Onlar 40'tır. Kullama mate raculun, bir tanesi öldü, 39 oldu. Ebdelallahu mekâne, onlara ebdal denmesi 39'da hemen bir tanesi yerine gelir. Yuska bihimul gays, onlar hürmetine yağmur yağar. Ve yuntasaru bihim, onlar hürmetine yardım gelir. Alel a'da ve yusrefu an ehli şami biha ile, Şam ehlinin üzerinden de onlar hürmetine azaplar kalkar diyor. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'indeki rivayet. Allah Orta Doğu'ya selametler nasip eylesin. Tabii her şeyin bir vakti saati var. La yezâle erbaûne raculen. Benim ümmetimden 40 kişi, 40 kişi min ümmeti kulubuhum ala kalbi İbrahim. Kalpleri İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi gibi. Kalbi İbrahim. Yedfeullahu bihim an ehlil ard. Evet, onlar hürmetine Allah yeryüzünden belaları kaldırır. Yukallehumul ebdal. Onlara ebdal denilir. Ebdaller. Ebdaller. İnnehum len yudrikuha bi salah ve la bi sam ve la bi sadak. Onlar namazla, oruçla, ibadetle o mertebeye ulaşmıyorlar. Ya Resulallah fîmâ edreku? Neyle ulaştılar ya Resulallah? Bis-sehâi Bir, cömert ve nasihalil müslimin, Müslümanlara da nasihatla. Müslüman cömert olur. Müslüman din kardeşi için yaşar. Din kardeşinin iyiliğini ister. Asla ve kat'a din kardeşine bir kötülük düşünemez. Onun için bakın Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz, yani ben Ebubekir Sıddık'ım diye Ramazan-ı Şerif'i 3 ay tutmadı. Ben Ebubekir Sıddık'ım diye ikindi namazını, yatsı namazını yani 4 rekatı 10 rekat kılmadı. Aynı namaz kıldı. Ancak kalbi Allah aşkıyla samimiydi. Gerektiği zaman bütün imkanlarını seferber ediyordu. Efendim cömertlik ve hakkı söylemek, doğrunun yanında olmak.